Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber deneyeceğimiz bir meyve aldım. İki tane, çok hoş ikisi de. Bir tanesi böyle ejder meyvesi. Ee, diğeri de ismini hatırlamıyorum tam olarak ama şöyle bir meyve. Ee, böyle bunları deneyince size çekeyim dedim. Böyle çekenler çok fazla. Ben dedim hazır almışken size de göstereyim. O zaman geçelim. İlk önce şu meyveyi merak ediyorum. Onu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben gitmişken şeyi de şey yaptım. Ejder meyvesini de kestim. Şimdi ilk önce şundan başlayalım yemeğe. Bakalım nasıl tadı var. Ben size söyleyeyim. Sen de yiyebilirsin.
Ver. Kavun. Kavun kokuyor.
Bal kabağı tadıyor direkt. Ee, ejder meyvesi değil diğeri. Bal kabağı ile kavun karışımı bir şey. Pek güzel değil. Ben pek beğenmedim. Yani çok tatsız bir şey. Mesela bunu on üzerinden... Aa, bunu da siz deneyin. Bunun içine bakın bu arada. Bakın ejder meyvesinin bu şekilde.
Sekiz.
Deneyim. Bunu on üzerinden yedi. Şimdi bunu deniyorum.
Ay bu da çok. Hadi bismillah. Kiviye benziyor.
Bunun tadı yok. <laughs> Diğerinin daha çok var tadı. Hiçbir şeye benzemiyor yani tadı.
On, on, on.
Hiçbir şey yiyorum gibi şu an. Arkadaşlar ona, şuna, o, bir dakika arkadaşlar. on üzerinden yedi sekiz falan verdim. Buna da on üzerinden beş altı. Yani bu çok bu güzel değil ya. Diğeri daha güzel geldi sanki. Bunun sadece bir rengi falan güzel. Öyle yani. Bugün sizinle beraber hem ejder meyvesini denedik hem de bu meyvemizi denedik. Ee, sizce hangisi daha güzel duruyor? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.